Yağlı boyayı keşfeden Flaman ressam Jan Van Eyck'in İtalyan Rönesans'ına karşı zaferi. 15. yüzyıl başlarında antik Yunan medeniyetlerini yeniden keşfeden İtalya'da başlayan Rönesans heyecanıyla sanatçılar resimlerini onlara benzeyen ideal insan figürleriyle dolduruyor, perspektif ve ışıkla uğraşıyorlardı. Bunları yapmak için toz boyaları ya suyla karıştırıyor ya da yumurta ile kıvamını bularak tempera dedikleri yöntemle çalışıyorlardı. Ama daha detaylı çalışmayı seven kuzeyli ressamlar çabuk kuruyan bu boyayı kullanırken zorlanıyor ve istedikleri neticeyi alamıyorlardı. İçlerinden Van Eyck, Flandır'da Gent şehri kilisesi için bir sunak resmi yaptığında ilk defa toz halindeki renkleri yağ ile hazırlamayı düşündü. İncil'de anlatılan olaylarla bezenmiş bu triptik dediğimiz üç bölümlü sunak resmi çok başarılı oldu ve şöhreti bütün Avrupa'ya yayıldı. Devamında diğer ülkelerdeki ressamlar da onu takip ettiği gibi Jan Van Eyck'e de yeni ufuklar açtı. Yağlı boyanın geç kurumasının sağladığı avantajla sanat tarihinde ilk gerçek anlamda portre yapan ressam olarak kabul edildi. Kuzey resim sanatının şaheserleri denilen muhteşem çiçek buketleri ve natürmortlar bunları takip etti. Böylelikle Kuzey'in Rönesansı başlamış oldu. Jan Van Eyck 1390 yılında o zaman Flander bölgesi diye anılan bugünkü Hollanda'nın Maastricht şehrinde doğdu. Ressamlığa çok geç başlayıp Belçika'nın Brüj şehrine yerleşen sanatçı 1441'de genç denilecek yaşta öldü. Ama arkasında numaralandırılarak bıraktığı bazıları triptik 35 eser ve keşfettikleri sayesinde daha yaşarken şöhreti İtalya'ya kadar gitmişti. Çalışmalarında gösterdiği titizlik, detaylardaki ısrarcılık sebebiyle onun resimlerinin realizm ve sembolizmin en iyi örneklerinden olduğu söylenir. Arnolfini'nin Evlenmesi adlı eseri ilk başladığı portre çalışması diyebileceğimiz türden bir tablodur. Sanatçının gördüğünü aynen yansıtma çabasını ve renklere parlaklığı verebilmek için ışığa verdiği dikkati bu eserde görebiliriz. Hatta Arnolfini'nin üstündeki kürk mantoyu yapabilmek için tek kıllı fırça dahi kullandığı söylenir. Ressam bu duble portre olan tabloda bize yalnızca bir çiftin evlilik törenini değil, zengin bir tüccarın 15. yüzyılda Brüj'deki evinin içini de tanıtıyor. Tablo belki evlilik mizanseni yapılarak hazırlanmış ama o yüzyılda evlilikler evlerde bir noter ve bir şahitle yapılabiliyor, kiliseye gitmek gerekmiyordu.
Törenin yapıldığı yer yatak odası gibi görünüyor. O zamanlarda insanlar yatak odalarında misafir kabul eder ve günlük aktivitelerini yapardı. Tablonun genel havasında her şey Arnolfini'lerin zenginliğini ve ne kadar dindar olduklarını anlatıyor. Bruges'e ticaret için yerleşen İtalyan asıllı zengin bir tüccar olan Giovanni Arnolfini ve yine bir tüccarın kızı olan Jeanne de Ceni'nin evlilik merasimlerinin detaylarına bakalım. Bir numarada tavanda özenle parlatılmış avizede tek bir mum gündüz vakti yanmaktadır. Evlilik mumu da denilen bu sembolik mum Hazreti Meryem'in bekaretini ve kadının faziletli olmasını temsil eder. Dini açıdan ise Tanrı'nın gözü olarak kabul edilir ve Tanrı her şeyi görür sözünü hatırlatmak için de kullanılır. Resimdeki kadının görüntüsü onun bebek beklediğini düşündürdüğünden hamile kadınların koruyucusu Azize Marguerite'in sembolü olarak da konmuş olabilir. 2 numaraya baktığımızda tablonun merkezine oturtulmuş dış bükey ayna büyük titizlikle çalışılmıştır. Etrafını çerçeveleyen tahtaya yerleştirilmiş 10 adet bakır halkanın üstüne İncil'den sahneler minyatür gibi işlenmiş ve aynadaki görüntülerde aynı titizlikle ressam kendini ve noteri betimlemiştir. Van Eyck'in bu evliliğin şahidi olduğunu aynanın üstüne duvara gotik kaligrafiyle yazdığı Latince Johannes de Eyck fuit hic 1434 yani 1434'te Jan Van Eyck buradaydı cümlesinden anlıyoruz. Ayrıca 15. yüzyıldan itibaren ayna ressamlar için önemli bir obje olmuştur. Aynı anda bilgeliği ve kendini beğenmişliği temsil eder. Ayna bilgelik ve kibir demektir. 3 numarada Arnolfini çiftine bakarsak evlilik töreni yeni başlamış. Genç kadın elini Arnolfini'nin eline yeni koymuş. Daha zengin tüccarın bir eli havada. Ya misafirlerine bu evliliği onayladığının işaretini yapıyor ya da birazdan kendi elini gelinin elinin üzerine kapatacak. İki figür de zenginliğin ifadesi olarak özenle giydirilmiş. Üzerine kürk manto giyen Arnolfini'ye karşılık eşi için yeşil renk tercih edilmiş. Günün modasına uygun olarak mı yoksa doğurganlığın sembolü olduğu için mi bilmiyoruz. Başındaki dantel örtü ise harika resmedilmiş. 4 numaraya baktığımızda dikkat çeken şey ikisinin de ayaklarında ayakkabı olmaması. Bu burada kutsal bir tören yapıldığının işareti. İkisi de birbirine sadakat ve evlilik sözü veriyor. Ön planda bulunan Hollanda takunyaları ve arka planda olan kadın ayakkabıları zaten sadakatle bağlılığın sembolleri. 5 numarada duvar kenarında pencerenin altında bulunan portakallar Öncelikle Arnolfini'lerin zenginliğine vurgu yapıyor. O zaman uzak diyarlardan gelen bu meyve Flander'da çok pahalı satılırdı. Bir de Orta Çağ'da Hazreti Adem ile Havva'nın yasak meyvesi elma değil portakal olarak çizilirdi. Ressamın bu alışkanlığı devam ettirdiğini anlıyoruz. 6 numaraya baktığımızda odanın dekoru da zamanın en lüks mobilyaları ile döşenmiş. Kırmızı üstü kapalı perdeli bir yatak ve yanında daha küçük bebek için hazırlanmış bir karyola var. Camdaki vitraylar ve yerdeki doğudan geldiği anlaşılan halı üst seviyede bir sosyal sınıfa ait olduklarının işaretidir. Duvarda asılı olan tesbih ve yatağın kenarında asılı süpürge buranın günlük hayatlarını yaşadıkları yer olduğunu anlamamızı sağlıyor. 7 numaradaki en önde bulunan köpek figürü ise her zaman çiftlerin evlilik hayatlarında karşılıklı sadakatin var olduğunun sembolü. Yeni videoda görüşmek üzere.